Değerli basın mensupları, Türkiye bir seçime doğru hızla ilerliyor ve bu seçim sırasında tabii ki basının, televizyonların kamu hizmeti yaptıklarından hareketle en önemli görevlerinden bir tanesi de Türk halkına Türkiye'de bu seçimde aday olan Cumhurbaşkanı adayları ve yine seçime katılan siyasi partilerin programları ve eylemleriyle ilgili doğru bilgilendirme yapmaktır. Ancak Ata İttifakı'na, Zafer Partisi'ne ve Ata İttifakı'nın adayı, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Doktor Sinan Oğan'a yönelik olarak yasalara aykırı bir şekilde çok ciddi bir ambargonun uygulandığını görüyoruz. Biz bu noktalara Zafer Partisi olarak televizyonların desteğiyle gelmedik. Bu noktaya gelene kadar hangi ambargo süreçlerini aştığımızı biliyoruz. Ve bundan sonraki mücadelemizde de televizyonlarda olmayabiliriz ama meydanlarda olmaya devam edeceğiz, sokaklarda, caddelerde olmaya devam edeceğiz. Fakat bir karar aldık. Yasaların bize vermiş olduğu hakları ve yasaların basına yüklemiş olduğu görevleri de yasal yollardan gerçekleşmesi için harekete geçeceğiz. Bu konuda muhatabımız bundan sonra RTÜK olacak ve RTÜK'e her gün bundan on beş gün öncesinden başlayarak basında ve televizyonlarda çıkan haber programlarının kayıtlarını vereceğiz. Ve bu kayıtlarda Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'ın ve Ata İttifakı'nın bileşenleri olan Zafer Partisi'nin, Adalet Partisi'nin, Ülkem Partisi'nin, Türkiye İttifakı Partisi'nin nasıl bilinçli bir şekilde görmemezlikten gelindiğini göstereceğiz. Ve ondan sonra yasanın uygulanmasını isteyeceğiz. Benim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmış olduğum basın toplantılarında bile kayda alınıp, dikkat edin, meclis televizyonu dahil hiçbir yerden verilmediği bir ortamdan geçiyoruz. Bu demokrasi değil, bu açık faşizm. Bu bir tarafta Cumhur İttifakı'nın faşizmi, öbür tarafta Millet İttifakı'nın faşizmi. Onların yandaş televizyonlarının faşizmi. T R T'nin uyguladığı o tam anlamıyla bir devlet faşizmi. Bizim vergilerimizle çalışan bir televizyon bizi vermemekte, programlarımızdan bahsetmemekte, adayımızı davet etmemekte ısrar etmekte. Bununla mücadele edeceğiz hukuki yollarla. <clears throat> Buyurun Sinan Bey.
Teşekkür ederim.
Efendim hemen bir de şeyi soralım. E, RTÜK Başkanı'ndan randevu istediniz mi? Bugün görüşecek misiniz?
Hayır, RTÜK Başkanı'ndan bugün randevu istemedik. Bugün bundan sonra yapacaklarımızı Türk kamuoyuyla, tabii bunları da yayınlarsanız, bunları da yayınlayacağınızdan şüpheliyim.
Bu basın mensupları ile ilgili bir husus değil. Bu basın patronları ile ilgili bir husus. Ve o basın patronları da bir gün Türk halkına karşı uygulamış oldukları bu ambargonun hesabını muhakkak verecekler.
Evet.
Zamanı gelirse RTÜK'le görüşürüz patronuyla.
Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hem Sayın Özdağ'ın ifade ettiği gibi Ata İttifakı bileşeni siyasi partiler basın ve medyamız tarafından görmezden geliniyor. Hem de Türkiye'deki dört Cumhurbaşkanı adayından birisi olarak, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak bize dönük saraydan gelen talimatla bilinçli bir karartma kampanyası var. Sizin mensuplarınızla, sizin genel yayın yönetmenlerinizle zaman zaman konuşuyoruz. Niye böyle dediğimizde ellerini şöyle açıp şöyle bir yukarı işaret ediyorlar. Bugün Türkiye'nin demokratik bir ortamda seçime gitmesi için biz elimizden geleni yapıyoruz. Türkiye'de adaleti ve demokrasiyi yerleştirmek için yola çıktığımızı ifade ediyoruz. Ama adaleti sağlamak için çıktığımız bu yolda en büyük adaletsizlik bize yapılıyor. Bizim söyleyecek sözümüz var, anlatacak projelerimiz var. Biz buraya ceviz kabuğundan gelmedik. yüz on bir bin beş yüz altı vatandaşımızın imzasıyla geldik. Ve o vatandaşlarımızı temsilen ve bize oy verecek milyonlarca vatandaşımızı temsilen medyaya buradan çağrıda bulunmak istiyoruz. Bizim hakkımızı korumak sizin görevinizdir. Ama olur da size baskı yapılırsa şurada önünde durduğumuz RTÜK ne işe yarıyor? RTÜK'ün başkanı ne işe yarıyor? Televizyonlara cezaları kesmeyi biliyorlar. En ufak bir durumda televizyon kanallarını karartmayı biliyorlar. Bize ekranlarını karartanlara RTÜK neden sessiz kalıyor? Arkadaşlar bunun hesabını soracağız. Biz bizim olan hakkımız olanı istiyoruz. Biz diyoruz ki Türk milletinin aydınlanma hakkına engel olamayacaksınız. Biz sadece ve sadece televizyonların sabah akşam Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı gösterdiği, televizyonların sabah akşam Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösterdikleri, televizyonların sabah akşam Memleket Partisi adayı Muharrem İnce'yi gösterdikleri bir yerde, tartıştıkları, konuştukları bir yerde Sinan Oğan'ı anketlerde bile göstermemeye çalışmalarına itiraz ediyoruz. Sayın basın mensupları, sizi izleyicinize şikayet ediyoruz. Sayın basın mensupları, sizi Türk milletine şikayet ediyoruz. Sizinle beraber RTÜK'ü de şikayet ediyoruz. Biz Gayet saygılı bir şekilde bir Cumhurbaşkanı adayı olarak bu ülkeye neler vaat ettiğimizi göstermek istiyoruz. Bunu anlatmak istiyoruz. Kimseye hakaret etmiyoruz. Kimsenin hakkında dedikodu yapmıyoruz. Gayet seviyeli bir şekilde kendimizi anlatmak istiyoruz. Ve siz medya olarak bizi dinlemek zorundasınız. Değerli arkadaşlar, bizim sesimizi Türk milletine duyurmak sizin anayasal görevinizdir. Anayasamız bunu size emrediyor. Evet, size başkaları da maalesef ki bazı şeyleri dikte ettirmeye çalışıyor. Dikte etmeye çalışıyorlar. Sinan Oğan Türk milliyetçilerinin ve Atatürkçülerin oyunu aldığı için birileri tutuşmuş durumda. Birileri bundan endişe duyuyor ve dönüp size baskı yapıyor. Sevgili basın mensupları, merak etmeyin. Ayın on dördü geldiğinde inşallah siz de o çok özlediğiniz özgürce yazmayı, özgürce medya faaliyetlerinde bulunmayı nihayet siz de o günlere kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sizin hakkınızı da Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, Sinan Oğan olarak sizin hakkınızı da ben savunacağım. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Türk Bey, e, RTÜK, e, RTÜK'e on beş günde bir e, rapor getireceğiz gibi bir şey söylediniz, bir açıklamanız oldu.
Evet.
Onu biraz anlatır mısınız? RTÜK'te burada beklediğiniz tam olarak nedir?
Biz bütün haber bültenlerini şimdi C D'lere yükleyerek, flash belleklere yükleyerek ve onun içinde de kategorileştirmesini hukukçu arkadaşlarımız yapacaklar ve her adaya ne kadar zaman ayrıldı, her partiye ne kadar zaman ayrıldı ve Ata İttifakı'nın adayı Sayın Sinan Oğan'a ne kadar zaman ayrılmadı. Bunu kanıtlarıyla koyacağız ortaya. Ondan sonra RTÜK'ten işlem yapmasını isteyeceğiz. Bakın, anayasal bir zorunluluk bu. Çok net bir şey örnek vereyim size. Televizyonda bir siyasetçiye yorumcu soruyor. Ümit Özdağ şöyle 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 diyor diyor. Siz ne diyorsunuz bu konuda? O politikacı da ben de Ümit Özdağ'ın söylediği konuda şöyle şöyle düşünüyorum diyor. Ama o programa, o televizyona Ümit Özdağ davet edilmiyor. Neden? Çünkü saraydan yazılmış. Ata İttifakı yok sayılacak. Neden? Çünkü Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği Türkiye'den tasfiye ediliyor. Türk milliyetçileri konuşmayacak. Atatürkçüler konuşmayacak. Anayasadan Türk'ü çıkartırken Türk milliyetçilerinin yok olması için Gereken sansür uygulanacak. Ha, bize hangi sansürü uygularsanız uygulayın. Televizyonlara çıkarılmasak da, basında yer almasak da biz sosyal medya üzerinden, sokaklarda, meydanlarda, çarşılarda bu ülkede Türklerin de yaşadığını ve bu ülkede Atatürk'e hala bağlı Türk milliyetçilerinin olduğunu ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasıyla kurulan milli üniter devleti, laik devleti sonuna kadar savunacağımızı haykıracağız. Bunun yolu yok. Ne saray susturabilir bizi, ne de şimdi saraya uzanan ve benzeyen, gittikçe daha fazla benzeyen Yılmaz Özdil gibi haysiyetli bir gazeteciyi bundan sonra Ümit Özdağ'da Sözcü televizyonunda konuşacak yer bulacak dediği için görevden alan zihniyet. Nerede Yılmaz Özdil? Bu mu basın özgürlüğü? Bakın Ümit Özdağ çıkartacağım dedi ve görevinden alındı, gazetesinden ayrılmak zorunda kaldı. Yani sadece sarayla değil, bir başka antidemokratik zihniyetle daha mücadele ediyoruz. Biz alışığız, ederiz.